Promise that you'll catch me.
Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle e, mucize katman listesi yapacağız. Bakalım yapalım. E, öncelikle size katman listesini ben kısa bir şekilde anlatayım. S plus, S, A, B, C, Z, yani bu şekilde katmanlaştırılan bu en üstten en aşağıya doğru mucize karakterlerini sıralamaya koyacağız. Hadi o zaman başlayalım. Öncelikle tüm mucizeden başlayalım isterseniz. Bunu S plus'a koyuyorum direkt. Mucize zaten en iyisi bence. Uğur böceğini alıyorum. Ya birçok kişi buradan linç yiyebilirim ama A'ya koyuyorum. Ee, Hawkmoth, bakın arkadaşlar, Hawkmoth Uğur böceği, yani Uğur böceğiyle aynı seviyeye gelmeyi hak ediyor bence. Chloe, Chloe bence, yani Chloe değil mi? Ee, Kraliçe Arı çok hata yaptı ve çok yani gereksiz, yani iyi ama biraz C. Luca Viperion olarak iyi. Chloe'nin yanında olmayı hak ediyor. Mayura bence çok akıllı bir karakter. S'e girecek. Kaplumbağa kimse zararı yok. B'ye girecek. Kara kediyi şöyle en üste alalım hemen. Pegasus, bakın Pegasus'u seviyorum ama şuraya girebilir. Kral Maymun açıkçası güzel bir oyuncuydu. Yani fena değildi. Açıkçası ben bu karakteri Polymouse'u hiç sevmedim. Bu fena değildi. Kagami evet biraz burayı hak ediyor. Bak bu karakter üste alacaklarımdan biri. Gerçekten çok güzel tasarlanmış bir karakter Juleka'nın. Vesperia'yı da S'e koyuyorum. Ve Rena Rouge da maalesef çaldığı için B'ye koyuyorum. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Shooting star.